Herkese merhaba. Şahan Gökbakar'ın başrolünde yer aldığı ve çekimleri geçtiğimiz yaz aylarında gerçekleştirilen Recep İvedik 7 filmi seyirciyle buluşmak için gün sayıyor. Recep İvedik serisinin son filmi yaz aylarında Ayvalık'ta çekilmişti. Recep İvedik 7 Disney Plus platformunda seyirciyle buluşacak. Gişe Rekortmeni serisinin yeni filminde şehir hayatı ve ekonomik koşullardan bunalan Recep İvedik en yakın arkadaşı Nurullah'ı da yanına alarak babaannesinden kendisine miras kalan köy evine gitmeye karar verir. Köy hayatının tadını çıkaracağı sırada köye ve civar ormanlara zarar verecek büyük bir projenin varlığından haberdar olan Recep İvedik köylülerle el ele vererek bu projeye karşı heyecanlı ve komik bir maceraya atılacaklar. Recep İvedik 7'de Şahan Gökbakar'a Öznur Serçeler, İrfan Kangı, Murat Ergür, Eray Türk ve Nurullah Çelebi gibi isimler eşlik edecek. Recep İvedik 7 serisi 9 Aralık'ta Disney Plus'ta sizlerle olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.